Niçin yüzde on biri veremediniz? Bu, buradan girelim Sayın Bakanım programa.
Şimdi sevgili Gökhan, asgari ücret bir e, görüşme masasıdır.
Hı.
E, şimdi ilk önce bundan yaklaşık on bir gün önce toplandığında asgari ücret bir tarafı yüzde on yedi verdi, bir tarafta yüzde beş verdi.
Hı.
Daha sonra yedi buçuğa doğru yaklaşıldı ve bir yerden açıldı ama yüzde on yediden aşağıda enilip enilemediği ile ilgili çok fazla yorum yapmayacağım.
Hı. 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 Hı.
Ee, sadece tek şunu söyleyeyim asgari ücretle ilgili sevgili Gökhan, ilk göreve geldiğimizde yüzde iki buçukta refah payı vermiştik hatırlıyorsan.
Doğru, doğru.
Ondan sonra da verilen asgari ücretler e, kamunun yansıyan devletin açıkladığı hayat pahalılıkları olmuştu.
Hı hı.
E, ilk kez yani bu bir buçuk yıl içerisinde ilk kez e, açıklanan hayat pahalılığının altında bir asgari ücret çıktı, doğrudur.
Hı hı.
Geçen gün Sayın Başbakanımızın talimatlarıyla bir çalışmaya başladık.
Hı hı.
Herhalde bu on beş yirmi gün içerisinde de bu çalışma tamamlanacaktır.
Hı hı.
E, Mart'tan itibaren yani bu hesap kitap işi bizim İstihdamı Destekleme Merkezi ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına, asgari ücret alan vatandaşlara hem ekstra e, prim hem de maaş desteğiyle ilgili bir çalışma başlattık.
Hı hı. Hı hı.
Yani evet belki şu anda asgari ücret e, bir miktar aşağıda gözüküyor, ilgili gibi gözüküyor ama Sayın Başbakanımız talimatlarıyla dediğim gibi, dediğim gibi on on beş gün içinde bu netlik kazanacak, miktar anlamında netlik kazanacak.
Evet, evet. Ha ha, ha ha.
E, bu şekilde asgari ücretli çalışan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına devlet ayrı bir yardım yapacak.
Öyle bir şey planlıyorsunuz ha?
Maaşlarına öyle bir çalışmamız var. Evet.